Şimdi bugün kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on dokuz Temmuz Bim indirimlerini inceleyeceğiz. İlk ürünle başlayalım. Altılı Glasinlov marka cam ayaklı dondurma tatlı kasesi, bunun fiyatı yüz yirmi dokuz T L. dokuz parçadan oluşan kahvaltı seti Venante marka, bunun fiyatı dört yüz otuz dokuz T L. Chefs marka kek kalıbı çeşitlerinin fiyatları ise doksan dokuz T L. İkili tava seti Chefs marka, bunun fiyatı üç yüz yetmiş dokuz T L. Bobby Life'dan katlanabilir çamaşır selesi yirmi beş litre, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Saplı organizer sepet on yedi elli. Mop yedek paspas uçlarının fiyatları yirmi dokuz elli. Okyanusom'dan sürgülü süzgecin fiyatı seksen dokuz lira. Silikon dörtlü muffin on altı çikolata kalıbı kırk dokuz elli. dokuz buçuk litrelik kare badyalar otuz beş lira. Organizerli kahvaltılık seti, bunun fiyatı yüz doksan dokuz T L. Okyanusom'dan dört bölmeli kahvaltılık yüz yirmi beş lira. dört katlı modüler rafın fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Artenino'dan şekilli aktivite ve boyama kitaplarının fiyatı otuz dokuz elli. Benim ilk çıkartma kitabım yirmi dört elli. Çocuk odası duvar sticker setleri seksen dokuz T L. Çantalı dikiş seti, bunun fiyatı elli dokuz lira. Uçan oyuncaktan oyuncak kamyon üç yüz doksan dokuz T L. Eğlenceli yazı tahtası elli dokuz T L. Yengeç ve balık tutma oyunu yüz doksan dokuz T L. Oyuncak puset yüz kırk dokuz T L. Hırıl'dan doktor seti yetmiş dokuz T L. Kedi tüy tarağı elli dokuz T L. Farklı renkleri mevcut. dört çekmeceli şifonyer üç yüz elli lira. Sıvı sabunluk otuz dokuz elli. Şeffaf kapaklı saklama kabı dört litre altmış dokuz lira. Yine şeffaf kapaklı saklama kabı iki buçuk litre elli dokuz lira. Yeşillik saklama kabı bin yedi yüz mililitre, bunun fiyatı yetmiş dokuz lira. Dörtlü uzun saklama kaplarının fiyatları altmış dokuz elli. Oyuncak askerli setler yüz kırk dokuz T L. Mini penaltı oyunu doksan dokuz T L. Barbie bebek çeşitleri yüz altmış dokuz T L. Samsung Galaxy S yirmi iki telefon, bunun fiyatı yirmi bin lira. Intex'ten su oyuncaklarının fiyatları kırk dokuz T L. Intex'ten deniz kolluğu üç ve altı yaş çocuklar için uygun otuz dokuz T L. Yine Intex'ten Deluxe yüzme yelek, bu da üç altı yaş çocuklar için yüz dokuz T L. Intex'ten desenli yüzme yeleği üç beş yaş için uygun doksan dokuz T L. Desenli deniz kolluğu elli dokuz T L.
Desenli deniz simidi dokuz yaş için uygun yüz otuz beş T L. Yine desenli lastik desenli deniz simidi yüz otuz beş T L. Intex'ten denizde kullanılacak hacı yatmazların fiyatları yüz elli dokuz T L. Simli donut şeklindeki deniz simidinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Isırılmış donut şeklindeki deniz simidinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. bir nokta seksen üçe sıfır altmış dokuz metre ölçülerindeki deniz yatağı doksan dokuz T L. Pencereli deniz yatağının fiyatı iki yüz altmış dokuz T L. Yunus model deniz yatağının fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira. Kaplumbağa model deniz yatağının fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Yine farklı bir kaplumbağa deniz yatağının fiyatı bin lira. Ayak pompasının fiyatı yüz doksan dokuz T L. Intex'ten tamir kitinin fiyatı on beş lira. Katlanır şezlong sandalyelerin fiyatları sekiz yüz kırk dokuz T L. dört kişilik şişme botun fiyatı ise dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Fakir'den Sport Sürahi Smoothie Blender setinin fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. Çay makinesi yine Fakir'den bin doksan dokuz T L. Fakir'den tost makinesinin fiyatı bin altı yüz doksan dokuz T L. Fakir'den otomatik Türk kahve makinesinin fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Corby marka Kontrol Smart Drone, bunun fiyatı bin dört yüz doksan dokuz T L. R iki Alfa Romeo elektrikli bisiklet, bunun fiyatı yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. B N B beş marka R K S elektrikli bisikletin fiyatı on yedi bin lira. T C L elli sekiz inç dört K Ultra akıllı televizyonun fiyatı ise on dokuz bin T L. elli beş inç akıllı televizyon on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Polo Smart'tan U S B Lightning şarj ve data kablosunun fiyatı yetmiş beş lira. Polo Smart akım korumalı prizin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Yine Polo Smart'tan selfie ışığının fiyatı seksen beş lira. Polo Smart'tan kablolu kulak içi kulaklığın fiyatı otuz dokuz T L. Heyfer marka kemik iletimli kablosuz kulaklığın fiyatı sekiz yüz doksan dokuz T L. Bim'e iPhone on iki cep telefonları geliyor yüz yirmi sekiz gigabayt, bunun fiyatları yirmi dokuz bin T L. Arkadaşlar indirim videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.